Anne yap anne yap. Anne sen de yap. Anneni de çek. Ne yaptığını görsünler.
Berre.
Ay!
Onu dün şey de fark etti. Sen söyle. Gül, Gülcan da fark etti. Ay dedi, buna bak buna ne olmuş buna dedi. Bu Gülcan'a da böyle yaptı. Oo etti böyle. O hoşuna gitti bunun öyle yapışı.
Bir tane yap kız.
Yeter galiba. <laughs> Onun da hoşuna gitti geldi.
Nerede? Ah! Ah! Ah!
Şimdi güzel yaptı işte şimdi yakaladı.
Sen güzel yap bak. Sen güzel gülürsen o da ona göre gülüyor.
Galiba benden güzelini yapmaya başladı.
Ben nereden gördü ki bunu diyor.
Bak sen de yap diyor. Ha, sen de yap diyor bana.
O senden görmüş. Ben diyordum bunu nereden gördü ki?
Biz ona yap dedik ya şimdi bize geliyor.
Geçen şöyle yapıyordu. <laughs> Ediyordu. Berre. Kızım. Berre.
Koca karı gibi yumulu veriyor.
Bunu YouTube'a atacağım.
Hangisini güzel yakaladı mı sonra?
Hepsini videoya alıyoruz şu anda. Sana o yüzden diyorum bir tane yap.
Oğlum ah kızım ah kızım ah kızım. Sen belediyelik değil kaymakamlık olmuşsun. Ya be- Belediyeyi aşmış bu.
İki, iki, iki eli.
Kaymakama yakışmış. Eyvah! Tüh! Berre! Eyvah! Tüh! Tüh tüh tüh! Ah,
Evet, onu gördün mü? Evet gördüm.
Tüh kızım tüh tüh! Hadi kızım. Tüh tüh tüh!
Eli de ağzında ki.